Geleceğin doktoru paralel yüklü levhalarda hangi hızla atılması tarzında bir soru istemiş. Ben eminim ki sen geleceğin çok güzel doktoru olacaksın. Çıkış hızlarını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar yapılan işin formülü F çarpı X olacaktı. Bu TYT'den gelen formül. Paralel yüklü levhalarda elektriksel kuvvetin formülü QV bölü D. X yerine D yazdığımda yapılan iş Q çarpı V, yani enerji değişimi de Q çarpı V formülüyle hesaplanır. Şimdi bakalım Q çarpı V, buradaki enerji değişimi 1 olacak. Buradaki enerji değişimi 16E olacak. İlk enerjiler olmadığı için son enerjim E. Son enerjim 16E. Kinetik enerji kütle ile doğru orantılı, hızın da karesiyle doğru orantılı. Kütle 1 olduğu için buradaki hızım da 1 olması lazım. Kütle 4, o zaman hızımın 2V olması lazım. Karesi 4 çarpı 4'ten 16 gelsin. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar diliyorum.